Light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'da, yani Hileli Brawl Stars'ta oynayacağız. Yanımda İlayda ablam var. Hoş geldin İlayda abla.
Hoş buldum Ziya'cığım.
Arkadaşlar bugün Hileli Brawl Stars oynayacağız. Ve şu an maça girdim. Maça başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Şimdi Edgar var. Bu Edgar yandı. Kumbara mı? Hoppam. Aa, ben... Lan Beşiktaş Mike. Hayır. Beşiktaş Mike. Çok severim Beşiktaş'ı. Beşiktaş. Gönlümde. Serkan gece. Yardım edeceğim. <laughs> Şuna bak. Quick. Pardon, Nesquik. Eğer bana bulaşırsan cezası bu. Ah!
İsim niye böyle diye sormayacağım Ziya'cığım.
Ben söylerdim. Anladın mı dostum?
Ama sen söylersin.
<laughs>
Bir İlayda atasözü der ki ben işin oluruna değil sonucuna bakarım.
Bu bunu İlayda sözüne yazıyorum. Çok sağ ol.
İlayda atasözü. Her videomda bunu söyle beni anmak için.
<laughs>
M C yaralı, M C, M C yaralı,
Bu yaptıkların unutulmayacak. Unuttum bile.
M C <laughs>
Ben bundan sonra E M Z alacağım.
How may I help you?
Ya ben nasıl, nasıl montajlayabiliyorum biliyor musun?
Sen söylemesen bilmiyorduk.
Ha?
Sen söylemesen bilmiyorduk. Çünkü ben de biliyorum.
Nasıl montajlayacağım?
Ben montajlarım. Tamam.
Bir şey yapsana.
Biraz
Ee, aşağıya hani abone olma ve like atma şeyi var ya. Ondan ekle hadi.
Koyarım. Dur.
Tamam koyarsın sen. Ben de bakarım ama koyamazsam
Lan! <laughs> Bak şimdi Enes Batur olacak.
<laughs> Sansürle sansürle.
Tamam. Sansürleyemem ama. Ama sansürleyemem, o sıkıntı.
Ben sansürlerim merak etme.
İkinci sıralamaya girdim. Çok mutluyum.
Video kayıtta mı?
Evet.
You try. You buy.
E M Z alacağım. Yalan söylemem ben. Deyip yalan söylemem.
Eat my scrunchie!
Süper hayranlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Saf gümüş, saf altın em.
Hashtag haters. I'm so overpowered about this.
Altınları severiz. Altın. Bunu sattık mı iyi para eder. Gümüş yani fazla etmez.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Korkunç adam. Gel buraya.
I can finally breathe again.
Biz böyleyiz.
Arkadaşlar hesaplara kışkırtma yapıyorum. Ee, Ziya'ya da kışkırtma gelmesini istiyorsanız bu like'a e, bekliyorum.
Aynen bak. Hayır hayır. Atmayın.
Güzelce bir like.
Atmayın.
E, ve hileli Brawl Stars'ta değil gerçek Brawl Stars'ta
Sakın sakın.
They say she's too wrapped up in herself.
merak etmeyin, şifreyi biliyorum.
Hayır sakın.
Haters.
Sakın ama asla. Yapma bak bunu, yapma. Abla bak ablamsın. Allah'ını seversen ne olur abla.
I can finally breathe again.
Çocuk yalvarırken daha
<laughs> İşte benimkiler, işte biz böyleyiz. Anladın mı? Teryakiler asla affetmez. Bir ziya sözü der ki.
Ziya atasözü.
Evet. Eğer hem yalvarır hem de vururum. Bir sözdür. Bu çok anlamsız bir söz oldu galiba.
Time for a detox.
Anlamı, anlasam zaten şaşırırdım biliyor musun?
Hiç mi anlamadın?
Not getting a friendship bracelet.
Lan git ya. Gördüğünüz
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Arkadaşlar Ziya'nın büyük büyük konuştuğuna bakmayın.
I'm feeling so attacked right
Kendisi daha dokuz muydu lan? sekiz miydi?
Dokuz dört.
dokuz yaşında.
Time for a detox.
Ee, yani o kadar da şey yapmayın. Kendisi daha küçücük bir bebe.
La!
<laughs>
E sen de on üçsün.
Evet. Tamam ben ergenliğe girmeden önce kaç evredeyim yani. Resmen ben ergene gireceğim.
Sen ergensin şu an.
Evet en azından bebe değilim yani. Değil.
Hayır çocuksun da. Ben çocuksun.
Aa, aa, aa,
Ee, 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 evet.
Try some zombie. Find your
hı.
Evet. Abi sıralamada beşinci oldum.
I'm only here for the trophies.
Emze ilk defa girdim. Bir en sözü
Ziya ben YouTube kanalı açsam bana abone olur musun?
alırım.
Tamam o zaman. Brawl Stars videoları çekeceğim.
Bence Brawl Stars videoları çek.
Ne?
Bence Brawl Stars videoları çek de arada sıra sıra. P U B G falan çık yanına. Şetat!
Ziya, ben senin videolarını izliyorum karşım.
I'm only here for the trophies.
Tamam mı?
Nasıl? Like atıyor musun?
Ne beğeniyorum, ne like atıyorum, ne yorum atıyorum izleyip.
Lan! Lan ne demek? Bekleyin. Ben. Şimdi gelelim hesaplaşma. Tam varmayalım. Kong neymiş?
I'm only here for the trophies.
Kong Kong Kong.
Kendisi Godzilla'yı tutuyor ama bir de Kong taklidi yapıyor. Ee,
Yani Kong'u da seviyorum ama şey, Nükleer Godzilla'yı daha çok seviyorum. Bu arada öyle bir karakter var filmde.
Time for a detox.
Ghidorah Godzilla'dan daha güçlü. Yani filminde yeniyor ama daha güçlü tutuyorlar.
şarkıda bana en çok keyif yeri var ya bir tane. Orayı çok sevdim. Ama yıldızı falan onu da seviyorum. Şarkıda çünkü onu sevdim. Hiçbir filmi izlemedim ki ben.
Abi sen Godzilla ve Kong'u da mı izlemedin?
Ben film izlemiyorum kardeşim.
I can finally breathe again.
Ben e, bilgili bir adamım. Anlatabiliyor muyum ben? Bak mesela bak.
Sen Godzilla ve Kong'u ciddi misin? İzlemedin mi?
Evet, hayır. Ben kültür saçıyorum bak. Görüyor musun?
Lan çocuk galaksiyi ediyor. Oha! Lan şey değil mi bu?
Bak çok mekanik biliyor musun?
Harry Potter Kompan izliyor.
Bak seksen.
dokuz yüz yetmiş beş.
It's all mine.
Ve ben bu kitabı birkaç gün önce bitirdim.
Time for Oha!
Buna geçeceğim, sonra da bunu bitireceğim.
Harry Potter.
Seriyi bitirdim.
I'm like feeling so attacked right now.
Stranger Things'ini bitirdim. Bir de üstüne Stranger Things alacağım ben. Ay
Ha bir de spoiler vereydin ha. Ha bir de spoiler vereydin.
Hashtag no filter.
on iki kitap. on iki kitap.
Dostum, Godzilla ve Kong'u izlemeni tercih
Onlar da kapalı.
I'm so overpowered.
ederim bu arada.
Ben film izlemiyorum ya.
About this.
Ben şeyden yanayım.
Arkadaşlar Godzilla ve Kong'u izlemenizi tercih ederim. Çok güzel bir film bu arada.
Biliyor musun, yanım kafasına top düşüyordu. <laughs>
Hayır! Sıkamazsın! O top bana geldi. Pem. Pem baba. Pem anne. Pem ergen.
Onun saçları sola doğru yatıyor.
Allah! Edgar! Sen niye böylesin?
Cahil pisliği.
Cahil mı?
Evet, cahil.
Cahil değil mi? <laughs>
Cahil pisliğin tilkisi.
Hayır. Onun ismi Edgar.
Eksi seksen yedi.
Tam yirmiye oturdum. Öyle mi? <laughs> O top benim.
Alırım.
Ay.
<laughs>
Bak burada
Yok tabii. Biz bunu şaka yapıyoruz lan.
Evet. Bir on dakikası gitmiştir. Sen
Topu yemeye çalışan ben.
Serçelik.
<laughs>
Yapma. Ya bu çocuk şey ya. Ya özürlü mü bu? Hı?
Özür dilerim.
Oh, that's gonna leave a mark.
Ben nerede ne oluyor?
Gelmiyorum ben.
Ne? Bir daha söyle, bir daha, bir daha. Na na ni ni na o ni ni na ni na. Arkadaşlar bekleyin.
Sen ciddi misin? Bunca zamandır çekmedin mi?
Nasıl ya?
Sinirim o kadar. <laughs>
Nasıl ya?
Arkadaşlar biz kayıt aldık sanıyoruz ama almamışız.
Harbiden bunun için özür dileriz.
Ama iyi ki de almamışız yani, şey, odaya girenler falan oldu.
Harbiden. Abi bir yandan da üzgünüm.
Ziya umarım e, montajını yapabilir, yapar da. Çünkü bayağı bir şey oldu ya. Beklettiği yerler oldu. Odaya girenler falan da oldu.
Odaya girenler de bakanlar da oldu. Hmm.
Yolda dönenler oldu. Soranlar oldu.
Arkadaşlar videomuzun sonu buraya kadar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan.
Bu tarz değil. Ziya'ya kışkırtma gelmesini istiyorsanız beğenin.
Hayır, asla ama asla.
Kısaca.
Bak arkadaşlar şu an like falan atmayın. Bak kışkırtma gelir. Rezil etmeyin beni.
O kadar rezil rüsvalık bir hesabım mı var ya?
Bak o kadar iyi ki. Leon'um var.
İyi senin neresine rezil olacağım.
Crow var. Leon var. Crow var. Her şey var.
Oo, hesabın o zaman güzelce içinden geçeriz. Sorun yoktu.
Colette'im var. Her şeyim var.
Beni Ejderha Fırat kanalımdan tanıyanlar umarım olur, olur ki.
Asla ama asla ona, onun kanalına abone olmayın.
Zaten onun kanalı çalındı.
Çalınmadı.
Hesabı gitti, salak mısın? Yanımda gitti hem de hesabı.
Aa.
YouTube hesabı. yirmi yedi abonesi vardı çocuğun.
Canıma değsin.
Gitti.
Canıma değsin.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve Hayır hayır.
Kışkırtma gelsin. Abone olmayı.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Yani kısaca.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.